Selamlar herkese. Bir paket açılış videosunda daha beraberiz. Yine güzel bir siparişimiz var. Çoklu bir kaset siparişi bu sefer. İsterseniz hemen açmaya başlayalım. Evet. Şöyle sıradan başlayalım. Şöyle bir tane Kiss Summer Session kasetimiz jelatininde. Şöyle bir Musicals kasetimiz mevcut. O da jelatinli bir şekilde. Bir adet Rosie kasetimiz jelatinli. Bir tane Tracy Chapman albümü kaseti. Onun şöyle kapağını açıp kasete şöyle bir bakabiliriz. Güzel, temiz durumda bu da. Şöyle sıradan bir tane Dido ya da Dido kasetimiz. Bunu koyalım. Sıradan devam edelim. Bir Paula Abdul kaseti. Yine şöyle açık. İçine bakalım. Şöyle bir kartoneti mevcut. Bu kasetleri kendi koleksiyonuma koymak için edinmedim. İçlerinde tek bir kaset var edinmek istediğim. Onun için bu siparişi yaptım. Toplu bir satıştı. O yüzden bunları da almak durumunda kaldım. Ancak uygun bir fiyata gel-, geldi zaten. Bunları da sayfamdan hepsini teker teker satışa sunacağım. Uygun fiyatlara vereceğim bu kasetleri de eğer ilgilenenler olursa. Şöyle bir Monica kaset. Bunlar daha önce hiç dinlediğim albümler olmadığı için çok bir bilgim yok. O yüzden sadece gösterip geçiyorum şimdilik. Ve bir tane Sandy Junior kaseti. Bu da jelatinli bir şekilde. Ve edinmek istediğim kaset, koleksiyonuma ekleyeceğim kaset Pete Rock, C L Smooth, The Main Ingredient albümü. Hemen şöyle kaseti bakalım, direkt orijinal kaset. Orijinal derken Türkiye basımı değil yani. Hemen içine bir göz atalım kartonetimizin. Şöyle güzel fotolardan meydana gelmiş bir iç kartonet. Yine arka kısmında fotolardan oluşan kısmı ve ön kapak. Evet, efsane albüm bu da. Hip hop adına çok sağlam albümlerden, klasikleşmiş albümlerden. Pete Rock ve C L Smooth'un ortak çalışması. Muhteşem bir albüm. Evet. Bu videomuz çeşitli siparişlerin olduğu bir e, kaset paket açılışıydı. Özellikle dediğim gibi Pete Rock, C L Smooth albümü için, kaseti için al, yaptığım bir siparişti. Bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.